Otursun.
Selamlıyorum. Güzel bir toplantı dileğiyle etmeyenler kabul ediyor. Değerli arkadaşlar, yaptığımız çalışmaları gördüler. Ordumuz tarihi günlerinden birini yaşadı. Dolayısıyla gayet mutlu ayrıldılar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada hatta üç gün e, basın mensuplarını, ekonomi yazarlarını ağırladık. Üç buçuk yılda yaklaşık evvelki rakamları inceleyerek söylüyorum. Başta olmak üzere bu çalışmaları yaptılar. Ve bu, biz bu çalışmalara değerli arkadaşlar, e, bu hafta, daha doğrusu geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızı Ordu'da ağırladık. E, gayet memnun ayrıldılar. Yaptığımız çalışmaları gördüler. Ordumuz tarihi günlerinden birini yaşadı ve e, gerçekten de büyük bir coşkuyla e, kendisiyle yaptığımız toplantılarda çok güzel izlenimler edindik. Çok güzel görüşmeler yaptık. Çok anlamlı e, konuşmalarla, görüşmelerle ordumuzun, bölgemizin, ülkemizin, hatta dünyanın gelişimini tartıştık, görüştük. Ordu artık tıpkı Türkiye'nin dünyadaki konumu gibi Türkiye'nin de sınırlarını zorlayan bir il halinde. En küçük büyük şehiriz ama yaptıklarımız e, örnek alınacak şekilde tartışılıyor. Ve burada da dengeli bir kalkınmayı yapmaya çalışıyoruz. Klasik belediyeciliğin dışındaki çalışmaları ele aldık. Yani daha evvelden sorun biriktirmiş, e, yorgun problemlerin olduğu bir şehirdi. Yani biz bunları tekrar ele aldık. Bu kadar yağmur yağan e, şehrimizin su sorunu vardı. Suyun suyu vardı, suyun kalitesi söz konusuydu. Bulanıktı. Kaçak, kayıp sular vardı. Bunları toparladık. Dolayısıyla e, bunu da yaparken yaklaşık Yarım milyar lira OSKİ'nin yatırımı oldu. beş yüz milyon lirayı aşan. Bunlar ilçelere pay edildi. Tabii yol problemi vardı. Aşağı yukarı biz üç buçuk yılın zaten iki yılı pandemiyle geçti. Biz bu üç buçuk yılda yaklaşık evvelki rakamları inceleyerek söylüyorum ve diğer otuz büyük şehri de göz önüne alarak söylüyorum. Aşağı yukarı beş yılda yapılacak şeyi biz bu kadar zaman içinde yaptık. bin altı yüz kilometre yolu betonla ve asfaltla buluştuk. Buluştuk. altmış, altı yüz yetmiş kilometrede yeni yol açtık. Ordu gibi yerde. Ve bu arada da sellerden yaklaşık altı yüzün üzerinde heyelan oldu. Yollar yarılıyor. Duvarlar uçuyor. Bölgemizin şeyi bu, e, kaderi ve aynı zamanda da tabiatla tatlı bir mücadelemiz var. Mühendislik zaten bunun için. Arkadaşlarımız Fen İşleri başta olmak üzere, OSKİ başta olmak üzere bu çalışmaları yaptılar. Ve bu, biz bu çalışmalara değerli arkadaşlar bir milyar sekiz yüz milyon lira para harcadık. Yani bütçemizin çok üstünde ve bugünkü bütün ve beton değeriyle bakarsak üç buçuk milyar liralık iş yaptık. Yani biz bunları yapmayıp da şimdi yapmaya kalksaydık bunların üçte birini yapacaktık. Yani başından itibaren böyle yoğun bir çalışmaya girmeseydik bunun üçte birini yapacaktık. Dolayısıyla burada hep bütün yatırım yapılan bütçe şeylerin, ilçelerimizin teker teker dökümü var. Mesela Akkuş'a yaklaşık yetmiş milyon, Altınordu'ya yaklaşık yaklaşık yani dört yüz doksan milyon, Aybastı seksen milyon, böyle de sıra sıra gidiyor. Mesudiye yaklaşık yetmiş milyon. Yani bunlar hep ayrılan paralar. Bunlar keş para. Yani gerçekleşen, tıkır tıkır ödediğimiz para. Yani kağıt üzerinde olan bütçeler değil. Gerçekleşen rakamlar. Dolayısıyla bu yatırımları çok şükür iyi ki yapmışız. Ee, yoksa dediğim gibi mesela bu sene hala bugün bile hava e, kapalı. Yağmur yağabilir. Kontrolsüz bir sağanakla karşı karşıya kalabiliriz ama çok şükür arkadaşlara teşekkür ediyorum. bin sekiz yüz kamyon Dereler şeyden, e, menfezlerden atık topladık. Araba lastiği dahil, bisiklet, buzdolabı dahil. bin sekiz yüz kamyon. Ve senelerde temizlenmemiş bu yolları temizledik. Onun için yirmi kilometre, yirmi kilogram, yirmi kilogram yağmur yağan yerde sıkıntı olurken bizde iki yüz altmış kilogram yağmur yağdığında çok şükür sorun olmadı. Ama tabii ki şükrediyoruz. Yani gene de bir imtihandan geçiyoruz. Bunlar önemli şeyler. Bunları hani ifade etmek istiyorum. Yani biz bunları belediyeciliğin işlerini yaptıktan sonra diğer işleri yapıyoruz. Bir misal vereyim size. Sadece bu kadar yağmur yağan yerde, bölgede su sıkıntısı olduğu için otuz adet sondaj kuyusu açtık. Bundan bir tanesi Gülyalı. Gülyalı'nın normal dört litre yetecekken biz on dört litrelik kuyu açtık. Güzel bir şey. Yani gelecekteki ihtiyacını da karşılayacak bir şey. otuz tane böyle kuyu açtık. Yani kuyu nerede açılır? Suyun olmadığı yerde açılır. Biz bu kadar yağmur yağan yerde suyun idaresiyle beraber hareket ettik. Bir misal vereyim. İçme suyunda kayıp kaçak oranı yüzde elli altı idi. Yani yüz suyun elli altısını kaybediyorduk. elli altıdan üç yılda yüzde otuz beşe düşürdük. Bunun miktarı yedi milyon metreküp su. yedi milyon metreküp su normal olarak bana da size de bir şey ifade etmeyebilir ama şöyle dersem daha kolay anlaşılır. Fatsa, Perşembe, Ulubey ve Gölköy ilçelerinin bir yıllık toplam su miktarı. Bu kadar suyu kaybediyorduk. Hem de nasıl kaybediyoruz? Suyu temizledikten sonra kaybediyoruz. Borularda giderken kaybediyoruz. Bu suları, suları kazandık. Bu suyu önce bulmak için o delikleri, o patlak boruları önce bulacaksınız. Suları dinleyeceksiniz. Aynı kalp damarlarını dinler gibi. Ölçeceksiniz. Boruyu bulacaksınız. O boruyu değiştireceksiniz. Ondan sonra onu şey, ekonomiye kazandıracaksınız. Yoksa ordu niye su sıkıntısı çeksin? Biz temizlediğimiz suyu kaybediyorduk. Temizlenmiş su. Ve kendi sayaçlarımızı ürettik. Yani bu bir, şimdi fabrikasını kuruyoruz. Bunun dışında üç yıllık kiralama bedeli karşılığında seksen adet araç ve iş makinesi aldık. Dedik ki üç, üç yılına kiralayacağımıza bir hesap ettik. Satın almak daha iyi. OSKİ'ye. Bugünkü değeri toplam yüz üç milyon liralık araçları satın aldı. Satın alan araçlarla da iki yılda toplam yetmiş sekiz milyon lira tasarruf sağladı. Yaptığı işi saymıyorum.
Dolayısıyla bunlar hepsi birer yönetim unsuru. Onun için insan yönetimi, kaynak yönetimi, para yönetimi hepsi beraber oluyor. Bunları birlikte yaptık ve nüfus yoğunluğu olan bölgelere ağırlık verdik. Çok şükür büyük ilçelerimizde su sorunu büyük ölçüde giderildi. Mesela bunun dışında bir Mesudiye'ye şu anda hayvan ihtisas bölgesi açılıyor. Olduğu gibi ayağa kalkacak Mesudiye. Ve orada on beş bin baş hayvan yetişecek. Ve Mesudiye'ye bir yerde devlet kuşu kondu. Ve zaman zaman hani ne yapılıyor filan dendiği için söyleyeyim. Yani gerçekten de güzel çalışmalarla buralar işte en basiti dere yolu. sekiz saatte Mersin'e iniyorsunuz Mesudiye'den. Ordu'dan. Mesudiye'den yedi saatte inilecek. Sivas'ın ve Kayseri'nin sahil kenti oldu. Bunlar şimdi söyleyince tabii birden vizyon Ordu'nun dışına taşmış oluyor. Bunlar da bizim e, çalışmalarımızın bir kısmı. Yeşil ekonomiyi başlattık. Bu bir slogan gibi gelebilir. Ne demek yeşil ekonomiyi başlattık? Hepimizin yıllarca iç içe yaşadığımız çöpü enerjiye çevirdik. Sinek, fare, kargaların indiği, martıların organ parçalarıyla oynaştığı yerde, mikrop taşıdığı, melete çöp döküldüğü yerde biz onları aldık, elektrik üretiyoruz ve bu çalışmaları yaptık. Bir yandan da tarımı harekete geçirdik. Bir yandan siyez buğdayıyla birlikte e, salebinden çalışma şeyine kadar, mavi yemişine kadar giderken mesela Ordu'da, Mesudiye'de dün bamya üretimine başladık. Nereden nereye? Bilerek böyle zikzak yapıyorum size. Bir yanda yol, bir yanda çöp, bir yanda kamyon, bir yanda gıda. Şu anda dokuz yüz mağazada Ordu yumurtası satıyor arkadaşlar. Onun için belediyecilik şimdi bizimle daha farklı bir anlam kazandı. Ve gelenler de bunu görüyor. Şimdi zaten bir de fındık vakti. Şu anda fındıkla ilgili aktif karbon fabrikamız çok güzel bir üretim yapacak şekilde projelendirildi. Onun dışında e, belki size tuhaf gelecek. Çünkü biz zaten belediyecilik diğer işte yolunu suyunu anlattım size. Mesela fındık kapsüllerini söyleyin atmasınlar. Makinasını yaptık, öğütelim, saman yerine kullanılabiliyor bu. Alın size. Toplam değeri Ordu için yüz elli milyon lira. Türkiye için dört yüz elli milyon lira bir kaynak. dört yüz elli milyon lira. Bizim kapsül dediğimiz, kapsül dediğimiz şey. Yaptık, izahını yaptık, analizini yaptık, makinesini yaptık. O haliyle de kullanılabilir.